İyi akşamlar. Doğuş Otomotiv günlük grafik. Yani on, on dört on beş Eylül gibi galiba bir videosunu çekmiştim ben. Doğuş Otomotiv'in neredeymiş şöyle bir bakayım. E, direnç kırılmış herhalde benim videoyu çektiğimde. Yani e, şurada şeye doğru uzamış. otuz beş doksan zirvemiz kırk, altındaki e, direncimiz otuz altı. Yani otuz altıyı bulamamış ama çok fazla. Bir saniye yanlış mı bakıyorum? Yok, otuz yedi, çok özür dilerim. E, otuz yediyi bulamamış da işte otuz beş doksan yakın bir alandan. Şimdi bu geçen videosunda anlattım bilmiyorum yani bu DOAS videosunda geçenki, ama ben hani sık sık bahsederim videolarda. Ya işte sekiz gün yirmi gün dipte alanlar için mesela bu tür kısa vade hareketlerde önemli iki tane stop noktası oluyor. Ee, bugün tabii ikisinin de artık yirminin de biraz kırıldığını görüyoruz. Ee, yani burada bir düzeltme devam ederse tabii sürebilir. Bu destek hattı önce otuz elli sekiz devam ederse altında da yirmi dokuz yirminin altına yirmi dokuzları çok kırmazsa iyi olur. Çünkü bir golden cross da burada oluşuyor. Oluşmak üzere. Hatta oluşmuş. Baktığınız zaman bir kesişimde olmuş yani şurada. Ee, yani golden cross seviyesinin altına inmesi tabii çok arzu edilmez böyle bir durumda. Ama olur ya hani takip ediyorsunuz, kırılım devam etti. Orasını kırarsa yirmi yedi elli altı artık majör destek hattı olarak düşünebilirsiniz. E, dolayısıyla hani şu an olumsuz ama bir yine de düzeltme sınırı olarak kabul edilebilecek bir bölgede. Yani tabii şimdi otuz beşten alan için hayal kırıklığı, o ayrı bir şey. Yani orada yüzde ondan fazla içeri girdi. Orada alanlar e, zarardalar büyük ihtimal ama genel olarak taşıyanlar için söylüyorum. E, yirmi dokuz on sekiz civarları o yüzden kabul edilebilir bir geri çekilme seviyesi diye düşünülebilir. Yani bugün biraz hacimli düşmüş. E, ciddi bir satıcı gelmiş. Tam yirmiye tutunur mu acaba dendiği bir günde. Bilmiyorum şimdi e, piyasada neden bu kadar satıldığını, eksi beş seksen yedi bir haber mi var, bir şey mi var bilmiyorum ama biraz böyle hacmin artarak kırılması da hoş olmamış. Tabii bir destek alır yukarı doğru hareket ederse onu söyleyeyim, otuz altı artık otuz altı takip edilir direnç olarak. Yani otuz altının üstüne e, bir hareket gelirse otuz yedi önemli bir alan ve üstünde de zaten otuz yedi üstünde kapanış alıyorsak yani kırk buçuk var en tepede de. R S I zaten çok yüksekti yani seksen birden dönmüş ki genellikle de Doğuş Otomotiv'in son dönemlerde satıldığı yer R S I'de seksen bir civarları. kırk altı biraz güçsüz de bir alana inmiş. Yani genelde düzeltmelerde böyle çok ellinin bile altına, elli beşin pek altına düşmez. Burada biraz çekilme momentumlu, çok sert, çok hoş bir R S I seviyesi değil yani, onu ifade edeyim. M A C D'de sat vermiş zaten iki üç gün olmuş, yirmi dokuz Eylül'de sat vermiş ve o konumunu koruyor. O momentum tabi biraz yüksek olduğu için ağızları da biraz açık.
Çok daha özel bir şey yok yani e, burada. Tabii yıl sonu geliyor, onu söyleyeyim, artık son çeyrekteyiz. Yavaş yavaş e, yıllık bilanço fiyatlamaları başlayabilir. Yani şu anda henüz biraz erken ama belli de olmaz bu işler. Şunu da uyarayım. E, yani yıllık bilanço fiyatlanırken arkadaşlar hani bilançolar geliyor sonra çok yazan oluyor. Onun için söylüyorum. Ya bilanço çok yüksek geldi, niye satıldı? E, bilançolar satılmak için fiyatlanıyor. Yani DOAS için söylemiyorum. E, son çeyrekteyiz artık, onun için uyarıyorum. E, o şeyi de iyi takip edin. Oradaki beklentiler, temel analist beklentileri yıllıkta herhangi bir senetteyseniz e, ona göre de tabii bir karar verebilirsiniz. Senedi taşıyıp taşımama konusunda. Herkese iyi akşamlar.